Öldük mü? Öldük vallahi galiba. Burada kayıtlayacağız belki.
Geldi.
Burada kayıtlayacağız arkadaşlar.
Geldi.
Burada kayıtlayacağız. Yapacak bir şey yok.
Soldan gelsin, soldan gelsin arkadaşlar. Anlaşın. Oğlum şey atıyor, tavayı atıyor bu arada bu bazen.
Abi bizi yine ne hangi bokun içine attınız? Biz ne yapmaya giriyoruz buraya?
Bak şimdi. Sınava hazırlanmamışız, tamam mı? Öncesi gün çalışırız demişiz. O gün de komple içmişiz. Demişiz ki. <laughs> Sol alta bakarken kahroldum.
Öyle böyle bir şey yok.
Sınav kağıtlarını çalarsak hepimiz geçeriz ya.
Hı. Oo.
Biz de çalmaya gece okula geldik ama okulda
Bir şey mi?
Big brain.
tabii şeyci abla duruyor, yemekçi abla duruyor. O da bizi görünce demiş ki şimdi siktim seni, siktim seni diye bizi kovalayacak.
Na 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 na. <laughs> Buyurun arkadaşlar.
Aga biz niye peki 45 yaşındayız amına koyayım?
Oğlum bu Türk dizisi.
Moruk ben gencim ya.
Türk dizisindeki liselerde böyle 35 yaşında.
Öyle.
Oğlum Berk.
Aga sensitivity 0.3 yaptım, o zaman geldi.
Senin gölgen tam bir penis tam.
Berk bir dakika, bir dakika Berk bir dön bakayım.
Götü çok iyi değil mi?
Hey hey.
<laughs> Ananı avradı.
Oha oha oha.
Oğlum hocanın odası nerede lan? Michael hocanın odası nerede?
Oğlum maskeli beşlerde böyle bir sahne yok muydu?
İsim verme demedik.
Hani
Oğlum bak. Finali bulduysak gidelim, vizeye çalışır 50-60 alırız. Hiç şova gerek yok. Ne oluyor lan? Aa sıçıyor.
Ha okulda sıçıyor, okulda sıçıyor, okulda sıçıyor.
Oha lan bak bak tuvalete devasa bok bırakmış bak.
Oğlum. Bak oğlum. Bakmayın.
Ulan be kotun bile altını karartmış.
Oh. <laughs>
Ha kendim kalkabiliyorum lan.
adamı
Oğlum
Abi yukarıda burada.
Geldi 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 geldi.
Ha geliyor lan. Hadi gidelim. Yani koşma animasyonunu bu kadar zorlamalarına gerek var mıymış ya?
arkadaşlar.
<laughs> Vur amına koyayım.
Ne yapıyorsun lan?
Sakat geldi.
<laughs> 31 dakika lan. Lan oğlum.
31'e.
Lan oğlum 31 lan.
Ananı sikeyim.
Ne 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 ne.
Tuzak kurmuş orası çocuklar.
Oh. Aa götüne girdi.
Ananı sikeyim.
Karı geldi, karı geldi.
Geliyor lan. Berk blokla blokla.
Blokla diyor.
Yara yedik. Roger that.
Kaldık. Furkan help. Oo. Aa. Orospu çocuğu kafama vurdu.
Buralara dolandım yani.
Burası değil mi oğlum? Diğer taraf.
Geliyor lan. Allah razı olsun lan. Belki kaldırdınız mı?
Berk nerede amına?
Koridorda yatıyordu.
Aga adam siyahi diye görmemiş olabilir şimdi, bir şey demeyeceğim ama. Geliyor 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 geliyor. Ananı sikeyim, kaldık. Bırak beni. Ucube orospu.
バリッシュちゃんくん、ぶっ殺してやる。こうなってほしくなかった。
Nani?
Gelme.
Ananı sikeyim, doca bak. <laughs> Size bir hediyem var.
No. Oraya girdim ben.
Hop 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 hop. Aa, Lebron. Amına koyayım, orospum ettim orospum. Öldük mü? Öldük vallahi galiba. Burada kayıtlayacağız belki.
Geldi.
Burada kayıtlayacağız arkadaşlar.
Geldi.
Burada kayıtlayacağız. Yapacak bir şey yok.
Soldan gelsin, soldan gelsin arkadaşlar. Anlaşın. Oğlum şey at.
Olamaz, Berk'in başı dertte. Ne yapmalıyım? Kapıyı kapat. Ne çabuk unuttun çektiğin acıları he? Yoksa hatırlamıyor musun? Onların bize çektirdiklerini, Aa, aa, lan kapıyı açıyoruz çocuğu.
Yapıyorum arkada.
Bize yaptıklarını. Babayı sikeyim, ne oldu?
Abi görüşmek üzere.
Ya yine mi ya? Bize bırakıp gittiklerini ne zaman unuttun?
Tavayı atıyor bu arada bu bazen.
Ya orospu evladı, sen niye bu kadar hızlısın?
Selamun aleyküm.
<laughs> Berk özür dilerim Berk.
Ne gülüyorsun?
Bunu kaldıracağım amına koyayım.
Ah, Sarper de geliyor.
Aa Sarper hoş geldin.
Merhaba, selamünaleyküm. Nasılsınız?
2 saattir ne yapıyorsun yukarıda bırakayım?
Burası özel çocuklar okulu mu?
Biliyor, Instagram'da gezdim oğlum, ne yapayım ha?
Burası high school'u.
Özel çocuklar lisesi. Silah çıktı amına koyayım.
Ne ki bu?
Şu tuşa basacağız. Tuş mu var şurada?
Aldım vallahi.
Bastım.
Ananı sikerim. Berk siktin anneme. Gerçekten amıma koydun. Hani Berk amıma koydun yani ya. Nasıl yıllanıyoruz AQ? Aga. Atakan geri gel.
Hı, evet bunu diyordum ben de. Ama diyememişim.
Ananı sikeyim. Sen ne alaka amına koyayım? Baktığımda yoktun orada.
Evet içinde dolu abi senin bu arada ben gördüm.
Sigara yakacaktım amına koyayım, ağzıma adam çıktı ya.
La bunun şeyler oynuyor. Zulu oynuyor oynuyor az oynuyor.
He ya. Dur bakayım. Aa. Berk.
Kameralara sıkabiliyoruz mu?
Berk. Berk.
Ha.
Daha demin olanlar aramızda kalacak. Burada telefon var green screen'le. Buraya
Achievement açtım.
aga ben buraya videoda bir şeyler koyarım.
Ben de.
Atakan ne güzel twerk yapıyor lan.
Achievement açtık.
Atakan ne güzel twerk yapıyor.
Evet. Arkadaşlar şu Dave'in karısının kızını bulalım.
Aa.
Berk nah çekiyor bize. Sarper öpücük attı.
Kameralarımıza saldırıyor.
Rezilliğe gerek yok. Ya burada Allah yazıyor, biz karşısında içki içiyoruz. Çok ayıp. Tabi bunların hepsini şimdi videoya nasıl bulacağım bilmiyorum.
Get out! Get out!
Hadi Atakan'ın twerk'ünü buluruz da diğerlerini Berk atman lazım.
In.
<laughs>
From Ivy to the B to from Ivy to the B.
Admin is doing it sideways.
His şey odası var.
Burada da oda var.
Oh!
Burada ölüyor mu sıksa?
Sanmıyorum ha.
Bu mu lan?
Ha bu işte. Hiç <laughs> benzemiyor 173'e yani.
Aa onun sikeyim. Işınlandı. Berk geldi, Berk geldi. Geldi.
Amına kodum.
Buraya öyle bir... Lan Atakan!
Aga ben bir şey açtım.
Atakan!
Ananı sikeyim. Aa!
Bak önünde.
Ananı sikeyim o ne? Krem. Öldü.
Atakan. Arkanda bir saniye onu ben gördüm ve öldüm abi. Çok hızlı yaşadım her şeyi. Lan buraya da geldi.
Silah yok mu? Ama gitmiş.
Buraya geldi.
Buraya nerede? <laughs> Girmiş bunda. Aa! Spawn yerine girmişler.
Amına kodum çocuğu.
Lan kaç tane var oğlum bunlardan?
Yapmıyorlar.
Aga sen hak ettin bunu ya. Öyle her şeye basarsan yarak gibi.
Burada niye?
Ananı sikeyim.
<laughs> Niye silah yok? Ha var bir şey ya.
Aga ben bunların hepsini burada topladım amına koyayım.
Yokmuş. Biz aşağıdaymışız lan.
Kanal. C'yi sil.
Ana.
Yeah, yeah boy.
Hey, wanna listen to some tunes? Bam tiki bam. Bam 173 siktirdi gitti, farkında mısınız?
Arkadan biri sıkıyor lan.
Aga sizle mi uğraşacağım amına koyayım dedi.
Onu duyuyorsunuz mu?
A.
Kapı hiçbir
Ha!
şey olmadı. Buranın mı elektriği yok acaba?
Nasıl elimize bir şeyler alıyorduk?
<laughs> Aç avcunu aç bakayım. <laughs>
Terbiyesizlere. Ben gidiyorum. Şimdi kim kimle gidiyor yine?
Atakan.
Bir saniye cipsi.
Var mısın benimle gelmeye bebeğim?
Geçenkinde fıstık vardı, bunda cips var.
Hep beraber gidemiyor muyuz?
Olmaz, mal mısın amına?
Oğlum biz gerizekalı olduğumuz için ayrılmamız lazım.
Şimdi.
Bak tiplere geliyor.
Aga ben gidiyorum.
Biz de bu tarafa gidelim oğlum. Nereye gidelim? Buraya gidelim.
Arkadaşlar.
Ne var lan?
Ne oldu?
Koşun. Koşun. Koşun geliyor, koşun.
Nasıl amına?
Koş.
Abi Berk kaldı.
Aha, belki siktiler. Koşun bakalım. Tamam.
Oy.
Gidelim.
<laughs> Aga şurayı da bakalım, gelin gelin.
Hemen bir açık.
Korktum orospu çocuğu, korktum.
Alıp gidelim. Kapı kapalı.
Aa, Sarper'in alet lazım.
Sarper'in alet ne yapıyor ki?
Ne bileyim lan, alet dediği şey herhalde bu, hani kesmemiz lazım.
Aa geliyor lan. Merhaba.
Merhaba.
Gel lan aç şunu aç.
Sarper.
Altıma sıçtım bu arada amına koyayım. Geliyor lan deyince kim geliyor dedim. <laughs> Ettim şey amına koyayım.
Oğlum bu testere diyor. Bende bundan yok ki.
Lan çakı makı hiçbirinizde bir şey yok mu? Ben şimdiden bunu kesmesin kardeşim. Yavaş ya amına koydum.
Görmemiş orospu çocuğu, kağıdını yeme amın oğlu.
Valendor Yiyor bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü menümüz.
Yarrağımı da ya yarrağım.
Bu da mı?
Mavi.
Centilmenlik yapıyor amcık.
Mavi, kırmızı, yeşil.
Dur dur dur, geldi geldi geldi, sağda sağda. Şşş, kapa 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 kapa. Sera'nın diğer ucunda, sus bakalım. Dayı ben Tema Vakfı'na bağışta bulundum, gelme.
Aa,
Şeye
Yok lan palyaço
Barış.
çıktım ama.
galiba ananı.
Tanıdın mı lan?
Merhaba. Palyaço abiler.
Selamünaleyküm.
Anası hepsi döndü bize baktı.
Bana dönmediler.
Nasıl ya?
Hepsi bir anda kafayı çevirip bize baktı.
Collectible var. Merhaba. Seal al, seal'ı. Seal al. Tamam gidelim. Gidelim gidelim gidelim.
Aldım şeyi de aldım.
Siktir et siktir et.
Lan hepsinin kafası döndü, haberiniz olsun.
Bakıyorlar bakıyorlar.
Sikeyim onun kafasını.
Bana da bakıyorlar. Bu arada bir önceki labirent videomuzu izlemediyseniz gidin izleyin. Bu esprinin kaynağı orada. Hadi bakayım, anladın? Ha, yönlendirmeli.
Bir şey var.
Lan nereye gittiniz amına koyayım, takip etsenize beni.
Moruk sen gittiğin yeri biliyor musun? Niye sen takip ediyorsun?
Aga niye sus lan.
Hadi hadi gidelim bakalım nereye gideceğiz onu.
<laughs> Kapat çeneni.
Hadi.
Sarper kaldı, gitme gel. Dur dur.
Sikeyim Sarper'i.
Dur oğlum, nereye gidiyor?
Sikeyim Sarper'i.
Sarper. Sarper sese gel. Sarper öldü.
<laughs> Atakan.
Ananı sikeyim.
<laughs> Atakan.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Cadı gördü bizi. Oğlum gelmiyor değil mi?
Gelen yok lan, gelen yok, sakin.
Bildiğin gördük, koridorda bekliyor.
Berk nerede oğlum?
Berk nerede?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Yamına.
Belki çaya sigaraya mı gitti?
Ananı sikeyim hakikaten.
Gel lan gel.
Ha koşuşa bak salaktaki. Abla dur. Abla dur. Öldüm lan.
Amma katırdattılar çocuğu.
Beni buradan alın.
Ananı sikeyim.
Ben sen orada bekliyor muydun salak? <laughs>
Seni almaya çalışıyordum orospu çocuğu, ne salak diyorsun.
Giremiyor lan.
Ra yemiş olabilir. Aa bekliyor.
Ne var lan? Amcık.
Memesi de yok. Yavşak. Ananı kapıyı tutturamadım, nasıl kaçacağımı şaşırdım.
Oğlum aynı yere bağlanıyor buralar ya.
Dayı yine buralarda bir yer.
Maze'in hepsi birbirine bağlı.
Dayı önümüzde.
İşte böyle oldu bak. Yine böyle oldu.
Dayı önümüzde, farkındasın değil mi?
Ananı sikeyim. Orospu çocukları. Orospu çocukları.
Arkadaşlar merhaba. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video yaklaşık 5 gün, bir hafta arası bir civar sürdü tamamen editlemem. Gerçekten uğraştırıcı bir videoydu. Niye bu kadar uzun sürdüğüne dair en ufak fikrim yok fakat toplamda 8,5 saat, 9 saat arası bir video vardı editlemem gereken. Şu an ekrandaki zaman çizelgesini görüyorsanız ne kadar uzun bir montaj olduğunu, ne kadar fazla kesme biçme olduğunu da görüyorsunuzdur. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten uzun bir süre sürdü ve çok fazla emek harcadık. Harcadık diyorum çünkü yalnız değildim. Benimle birlikte Daydream de vardı.
Aynen moruk, uzun zaman sürdü. Yani uğraştık uğraştık durduk, bir türlü bitmedi.
Aynen.
Editliyorum bitmiyor. Bu geçiyor oturuyor, editliyor editliyor bitmiyor.
Hı hı.
Uzun sürdü.
Doğru diyor.
Yani umarım beğenmişsinizdir.
Neyse, tekrardan teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, bize abone olmayı ve aşağıda video hakkında düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi haftalar ve iyi yıllar diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.